Herkese selamlar arkadaşlar, ben Alihan. Bugün sizlerle birlikte G T A Online'da haftalık bültenle karşınızdayım. Gelelim bu hafta oyunumuza yeni eklenen aracımıza. Bu hafta oyuna Hot Ring Everon adındaki araç eklenmiş durumda. Aracın bir nokta yedi yüz doksan milyon dolar gibi bir ücreti bulunuyor ancak toplamda yirmi Hot Ring Circuit yarışını ilk üç sırada tamamlarsanız aracın indirimli fiyatı olan bir nokta üç yüz kırk iki milyon beş yüz dolarlık ücretini de açmış olacaksınız. Gelelim bu haftaki oyunumuzdaki bonuslu görevlere. Bu hafta oyunda bulunan Auto Shop kontratlarında üç katlık bir bonus bulunuyor. Bildiğiniz üzere Auto Shop'umuz içerisinden beyaz tahta üzerinden kontrat görevleri yapabiliyoruz. İşte bu hafta bu görevlerde üç katlık bir bonus bulunuyor ki bu görevleri mutlaka yapmanızı öneririm. Zira çok fazla vaktinizi almadan bazı kontratlardan bir milyon dolara yakın ücretler dahi alabilmeniz mümkün. Rockstar Games First Dose görevlerinin ikinci bölümü olan Last Dose görevlerinin on altı Mart tarihinde G T A Online'a geleceğini açıkladı. Yani bu tarihte önümüzdeki hafta oluyor ve yayınladıkları makalede belirttiklerine göre de toplamda beş yeni görev eklenecek bu Last Dose.